Afrika'nın güney ucunda zamanın adeta yavaşladığı, yaşamın en ham ve en görkemli haliyle aktığı bir diyar uzanır. Burası, adını kıtanın efsaneleri arasına yazdırmış olan Kruger Ulusal Parkı'dır. yirmi bin kilometre kareyi aşan bu devasa coğrafya, yalnızca bir milli park değil, aynı zamanda doğanın kendi kanunlarıyla yazdığı, milyonlarca yıllık bir destanın yaşayan sahnesidir. Bu devasa sahnenin başrolünde ise hem avcıların hem de doğa tutkunlarının nesillerdir saygıyla andığı efsanevi bir topluluk yer alır. Kruger'ın Büyük Beşlisi. Bu isim, onlara büyüklüklerinden dolayı değil, geçmişte yaya olarak avlanmalarının ne kadar zorlu ve tehlikeli olduğundan dolayı verilmiştir. Bugünse bu ünvan, onların parkın ekosistemindeki sarsılmaz önemini ve karizmasını temsil eder. Listenin başında savanın bilge devi Afrika fili durur. O, sadece bir sakin değil, aynı zamanda çevresini şekillendiren bir mimardır. altı tona varan ağırlığıyla Kruger'ın topraklarında yürüyen en büyük canlıdır. Ancak onu özel kılan sadece cüssesi değildir. Yüz binden fazla kas lifinden oluşan o eşsiz hortumu, bir parmağın hassasiyetine sahip bir İsviçre çakısı gibidir. En ince meyveleri koparabilir, tonlarca ağırlıktaki kütükleri kaldırabilir, su içer, toz banyosu yapar ve yavrularına şefkatle dokunur. Geniş kulakları yalnızca en düşük frekanstaki sesleri duymak için değil, aynı zamanda sıcak günlerde bir radyatör görevi görerek vücut ısısını dengelemek için kanla dolar. Fil dişleri ise toprağı kazarak su ve mineral bulmaktan, ağaçların kabuklarını soymaya ve kendini savunmaya kadar pek çok amaç için kullandığı değerli aletlerdir. Fillerin dünyası, bilgeliğin ve hafızanın hüküm sürdüğü karmaşık bir sosyal düzene sahiptir.
Sürülere genellikle en yaşlı ve en tecrübeli dişi olan matriark liderlik eder. Bu bilge lider, kurak mevsimlerde gizli su kaynaklarının yerini, en güvenli göç yollarını ve tehlikelerden nasıl kaçınılacağını nesiller boyu aktarılan bir hafızayla bilir. Dişiler hayatları boyunca aileleriyle kalırken, genç erkek filler ergenliğe ulaştıklarında sürüyü terk etmek zorunda kalır. Kendi başlarına veya diğer genç fillerle bekar sürüleri oluşturarak güçlerini ve tecrübelerini artırana dek göçebe bir hayat sürerler. Yıkıcı görünen güçleriyle ağaçları devirerek ormanları seyreltir, küçük otçullar için yeni otlaklar yaratırlar. Sindirim sistemlerinden geçen tohumları kilometrelerce öteye taşıyarak savanın bitki örtüsünü zenginleştirirler. Onların varlığı, Kruger'daki sayısız diğer canlının varlığına bağlıdır. Hemen yanında zamanın içinden gelen zırhlı bir kalıntı, gergedan bulunur. Milyonlarca yıllık evrimin yaşayan kanıtı olan bu canlı, Kruger'ın en dokunaklı hikayelerinden birini yazar. Park, iki farklı gergedan türüne ev sahipliği yapar. Geniş, kare dudak yapısıyla otları biçen ve daha sosyal gruplar halinde yaşayan beyaz gergedanla çalı ve yaprakları koparmak için kullandığı kancalı, sivri dudağıyla tanınan, daha yalnız ve çekingen mizaçlı kara gergedan. Bu iki tür, savanın farklı ekolojik nişlerini doldurur. Ancak her ikisi de aynı trajik kaderi paylaşır. Boynuzları, tırnaklarımızla aynı madde olan keratinden yapılmış olmasına rağmen, geleneksel tıptaki yanlış inanışlar ve statü sembolü olarak görülmesi yüzünden onlara paha biçilmesine neden olur. Bu durum, Kruger'ı acımasız bir savaş alanına çevirmiştir. Parkın korucuları, askeri teçhizatlarla donanmış kaçak avcılara karşı her gün hayatlarını riske atar.
Bu zırhlı devleri korumak için bazen en çaresiz yöntemlere başvurulur. Hayvanlara zarar vermeden onları kaçakçılar için değersiz kılmak amacıyla boynuzları kesilir. Bir gergedanı çamurda yuvarlanırken veya bir öküz kakan kuşunun sırtını temizlemesine izin verirken izlemek, bu gezegenin ne kadar kadim ve ne kadar kırılgan olduğunu aynı anda hissetmektir. Listenin bir diğer üyesi, gecenin ve gündüzün tartışmasız hükümdarı aslandır. Güneş ufukta alçaldığında sahne onlara kalır. Kruger aslanları kalabalık ve güçlü sürüler halinde yaşar. Kükremeleri sekiz kilometre öteden duyulabilen Kruger topraklarının imzasıdır ve bu ses hem bir egemenlik ilanı hem de sürü üyeleri için bir birleşme çağrısıdır. Bir aslan sürüsü karmaşık bir sosyal yapı üzerine kuruludur. Avlanma görevini genellikle daha çevik ve organize olan dişiler üstlenir. Bir av sırasında her birinin bir rolü vardır. Kimisi avı pusuya doğru sürerken, kimisi son ölümcül darbeyi indirmek için sabırla bekler. Ancak bu organize çabaya rağmen avların çoğu başarısızlıkla sonuçlanır. Bu da savanın kralı için bile hayatın ne kadar zorlu olduğunun bir kanıtıdır. Erkeğin birincil görevi ise devasa yelesiyle rakiplerine gözdağı vererek ve sürekli devriye gezerek sürünün yaşadığı değerli bölgeyi korumaktır. Bir sürünün erkek liderleri değiştiğinde ise doğanın en acımasız kanunlarından biri işler. Yeni gelen erkekler, kendi kan bağları olmayan yavruları öldürerek dişileri hızla yeniden çiftleşmeye hazır hale getirirler.
Bu, soyun devamı için acımasız ama etkili bir stratejidir. Gölgelerin efendisi leopar, listenin en gizemli üyesidir. Tek başına avlanan bu usta kamuflaj sanatçısı, onu görmenin büyük bir ayrıcalık olduğu, neredeyse hayalet bir varlıktır. Olağanüstü bir adaptasyon yeteneğine sahiptir. Kruger'ın sık ormanlık alanlarından kayalık tepelerine kadar her yerde yaşayabilir. Bu başarısının sırrı, görünmez olabilme yeteneğinde ve sabrında yatar. Bir impala sürüsünü saatlerce, her bir kası gergin, en ufak bir sese neden olmadan izleyebilir. Doğru an geldiğinde ise patlayıcı bir güçle ileri atılır ve avını boğazından veya ensesinden kavrayarak saniyeler içinde alt eder. Ancak leoparın asıl alameti farikası, avını güvence altına alma yöntemidir. Kendisinden daha ağır olabilen avını, inanılmaz bir güç gösterisiyle aslanların ve sırtlanların ulaşamayacağı yüksek bir ağacın dallarına taşır. Orada, savanın karmaşasından uzakta, günlerce sürecek ziyafetini huzur içinde yer. Leoparın varlığı, geceleri duyulan o boğuk, testere sesini andıran çağrısıyla kendini belli eder. Bu onun yalnızlığının ve gizeminin savanadaki yankısıdır. Ve son olarak asla hafife alınmaması gereken o heybetli güç, Afrika mandası.
Sakin görünümünün altında birleştiğinde en korkulu avcıları bile geri püskürtebilen sarsılmaz bir irade ve öngörülemez bir mizaç yatar. Kara ölüm olarak da bilinen bu canlı, avcılar tarafından en tehlikeli hayvanlardan biri olarak kabul edilir çünkü bir mandanın bir sonraki hamlesini kestirmek imkansızdır. Binleri bulabilen devasa sürüler halinde hareket ederler. Bu sürü, hareket eden bir kale gibidir. Tehlike anında zayıf ve genç olanları ortaya alıp dışarıya boynuzlarından oluşan aşılmaz bir duvar örerek bir savunma çemberi oluştururlar. Bir aslan sürüsü saldırmaya cüret ettiğinde, manda sürüsü tereddüt etmeden karşı saldırıya geçebilir ve avcıyı av konumuna düşürebilir. Hafızaları oldukça güçlüdür ve kendilerini yaralayan bir avcıyı unutmadıkları söylenir. Sürüden ayrılmış, Dagga Boy adı verilen yaşlı ve yalnız boğalarsa, tecrübeleri ve huysuz mizaçlarıyla savananın en korkulan sakinlerindendir. Onlar, Kruger'ın affetmeyen doğasının ve saf gücünün somut birer temsilcisidir. Bu beş muhteşem canlı, Kruger'ın ruhunu oluşturan temel direklerdir. Onların hikayesi, bu kadim toprakların hem görkemini hem de ne kadar hassas bir denge üzerinde durduğunu gözler önüne serer. Bu büyük canlıların gölgesinde devasa sürüler halinde yaşayan otçulların bitmeyen hareketi devam eder. Binlerce antilop, zebra ve impala, taze otlaklar ve güvenli su kaynakları arayışında sürekli hareket halindedir. Her an tetikte olmak, hayatta kalmanın ilk kuralıdır. Kruger'daki yaşam yalnızca devlerden ibaret değildir. Gökyüzü, yüzlerce kuş türünün cıvıltılarıyla doludur. Toprağın altındaysa termitler devasa yuvalar inşa ederken, tezek böcekleri durmaksızın çalışarak ekolojik temizliği sağlar.
Ve elbette nesli tükenme tehlikesi altındaki Afrika yaban köpekleri, eşsiz sosyal yapıları ve avlanma taktikleriyle bu karmaşık tablonun en önemli parçalarından biridir. Parkın temelleri bin sekiz yüz doksan sekiz yılında ileri görüşlü bir lider olan Paul Kruger tarafından atıldı. Onun vizyonu, Afrika'nın paha biçilmez yaban hayatını gelecek nesiller için koruma altına almaktı. Bugün bu miras, iklim değişikliği, yasa dışı avcılık ve insan yerleşimlerinin artan baskısıyla karşı karşıyadır. Günün sonunda Kruger sessizliğe bürünür. Ancak bu bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Güneşin batışıyla birlikte gökyüzü turuncunun ve morun en güzel tonlarına boyanır. Bir sırtlanın ürkütücü kahkahası uzaklardan duyulur. Her ses, her hareket, buradaki yaşam çemberinin ne kadar dayanıklı ve bir o kadar da kırılgan olduğunu hatırlatır. Bu topraklar, insana kendi yerini hatırlatan bir bilgedir. Uzaktan bakıldığında vahşi ve acımasız görünen bu düzen, aslında mükemmel bir uyumun eseridir. Zayıf olanın elendiği, güçlü olanın soyunu devam ettirdiği bu döngü, hayatın kendisidir. Ben Buğrahan Küçükfarsak, sizleri Kruger Ulusal Parkı'nın bereketli savanlarında yaşamın ihtişamlı ve amansız ritmiyle baş başa bıraktım. Umarım bu yolculuk, gezegenimizi paylaştığımız bu muhteşem canlılara ve onların korunması gereken yuvalarına karşı duyduğumuz sorumluluğu bir kez daha hatırlatır.